Cereyan eden ses, kuşkulandıran bakış, ne bir yanış, ne bir yakış. Çek ellerini, bu başka bir yaradır lahiya mor. Bırakmaz kanamadan etim. Bağlıdır sicimle, sertelir göğüs kafesimde bir cisim. Kor bir ateştir, dağılır, tirşeleşir, tel tel saçlarımda rüzgar. Ve nereye baksam gökyüzü uzar, ha uzar. Çek ellerini, bu başka bir yaradır lahiya mor. Ne bir yanış, ne bir yakış, bırakmaz kanamadan etim.